Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer Akinatör'ü deniyoruz. İlk başta Erovni'yi tahmin Erovni'yi şey tahmin etsin. Hayır. Araba kullanmakta mı? Bilmiyorum Erovni. Oyun videosu çekiyor mu? Hayır. Evet. Eskiden kullandığı için hayır. Hayır, şişman değil. Hayır, evli de değil. Evet. Biraz. Hayır. Evet. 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 Doğru bildi Erovni. Şu anda diğerine geçiyoruz. Arkadaşlar, reklam olduğu için durduruyorum. Şu anda Ronaldo'yu söyleyeceğim. Karakterim erkek. Hayır, video videolar çekmiyor. YouTube'dan YouTube'la alakası var. Hayır. Hayır. Eee, hayır, evli değil. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. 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 Evet. Adı yabancı. Hayır. Karakterin ünlü olmasının futbol ile bir alakası var mı? Hayır. Evet. Karakterin şu anda bir takımda oynama. Evet. Evet. Bakın bildi. Vur Cristiano. Evet, şu anda diğerine geçeceğiz. Quaresma'yı soracağım. Ya şu reklam ne ya? Karakterin Türk mü? Hayır, Quaresma Türk değil. Karakterin ünlü olmasının futbol ile alakası var. Karakterin YouTuber değil. Galatasaray formu hayır. Evet ya. Bir şey olmaz, yanlış yaptım. Ama bir şey olmaz. Arjantinli mi?
Türkiye'de artık yüzde yüz dijital yepyeni bir banka var.
Hayır, hayır. Hayır.
Ziraat Dinamik. Dijital, hızlı, pratik banka.
Quaresma bilmiyorum.
Hem de ücretsiz, masrafsız, ekonomik bir banka.
Hayır. Hayır. Hayır.
Masrafsız yapacağın bir banka.
Hayır.
Ziraat Dinamik.
Evet.
Dijital, hızlı, pratik.
Hayır. İtalyan değil. Hayır. Hiç Türkiye'de yaşadım. Evet. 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 Ve bildi Ricardo Quaresma. Arkadaşlar, Akinator her şeyi biliyor. Şu anda durduracağım. Reklam yerlerinde durduruyorum ama her şeyi biliyor. Şu an kendimi soracağım. Kendim çıkabil- çıkacak mıyım herhalde? Ee, belki çıkarım, belki çıkmam, bilmiyorum. Kendimi soracağım. Evet, kendimi soruyorum. Karakter hayır, futbolcu değilim. YouTuber'ım. Hayır. Evet, Türk. Minecraft videolar çekiyorum, o yüzden evet. Hayır, balkabağı değil. Karakter hayır. Hayır, sevgilim YouTuber değil. Bu arada sevgilim yok. Karakterim yeşil renkli. Hayır. Video çekerken evet. Hayır. Evet, Roblox. Hayır. Hayır, en sevdiğim. Hayır. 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 Evet. Evet. Hayır. Evet.
Hayır. Doğru bildi. Senin YouTube kanalın. Yani ne diyebilirim ki? Hangi neyi sorayım ben? Hmm, Mes Hatta yok. Eagle beşi soracağım. Eagle beş. Eagle beş. Evet. Karakterin futbolcu değil. Erkek. YouTube'dan. Türk. Hayır. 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 Sanırsam evet. Hayır. Sevgilisi yok. Karakterin bilmiyorum. Hayır. Eagle beşin kardeşi var. Hayır. O Can Demir'in kardeşi var. Karakterin ülkesi yok. Evet evet. Evet. Hayır. Gerçek adı beş. Evet beş bildi. Adanalı. Zaten Eagle beş kendisi kardeşim. Eagle beş Mustafa Coşkun. Doğru. Bunun fotoğrafı. Ama Erol fotoğrafı çok komik ya. Evet, bunun fotoğrafı da elisinde Eagle beşin fotoğrafı elisinde yüz bin plaket. Ay yüz milyon ya. bir milyon plaket var. yüz bin çok istiyorum. İnşallah bize de nasip olur yüz bin plaketi. yüz binden sonraki hedefimiz bir milyon. Zaten herkesinki öyle. Evet, şimdi sıradakine geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu sefer de Can Demir'i soruyoruz. Türk mü? Evet. YouTuber mı? Evet. Erkek mi? Evet. Minecraft'tan değil. Ünlü şarkısı var be. Ünlü değil de yani şarkısı var. Roblox'u mu ver? Ama, ama bilmiyorum ama hayır. Karakterin çocuğu yok. Enes Batur'lu hayır. E, oyun videosu bazen çekeceği için ya herhalde diyeceğim. Hayır hayır evet diyeceğim. Roblox ile alakası var. Hayır. Karakterin çocuk mu? Hayır. Oyuncu bedeni var mı? Hayır. Hangi kralı kim? Hayır. Erkek kardeşi var mı? Ex, Exo Alperen grubundan değil. Exo grubundan. Sakallı bebeği yok. Kardeşi Ahmet Demir mi? Bildi ki kanka. Ahmet Demir mi dedi zaten. Ahmet kaç tane kişinin Ahmet Demir diye bir tane kardeşi var. Doğru, Can Demir. Roblox'umu ver. Roblox veremezsen paramı alır giderim. Param arttıkça Roblox'lar yar. Karakterin futbolcu mu? Ha, Messi soracağım. Karakterin futbolcu. Galatasaray forması giymedi. Portekiz'de değil. Fenerbahçe'de oynamadı. Barcelona ile alakası var. Arjantinli. Hayır, ölmedi. Holboy bilmiyorum. Holboy ne lan? Bu ne? Bu, bunu da bilmiyorum. Karakterin bunu da bilmiyorum. Bu ne lan?
Hassas filtresi. Karakterim futbolcu, evet. Portekiz'de değil. Galatasaray'la ilgisi yok. Fenerbahçe'de oynamadı. Evet. Arjantinli ölmedi. Ho Hovo hiç balonları kazan kazandı. Messi diyecek. Evet. Evet, bu da doğru. Bu da doğru. Bu da doğru. Sen nesin be? Frank Ribery soracağım. Bunu da bilme artık. Ribery'i soruyorum. Evet. Portekizli mi? Hayır, Ribery Portekiz değil. Evet, eskiden oynadı. Siyah bir maske takıyor mu? Hayır. Osimhen değil, yabancı. Kaleci de değil. Sarı saçlı. Hayır. Mesleğini bıraktı mı? Ee, evet bıraktı. Siyah renk. Hayır. Yok. Romanyalıydı herhalde. Bilmiyorum. Kel mi? Bilmiyorum onu. Ya bilmiyorum aga, bilmiyorum. Jack bilmiyorum. Evet, atmıştır. Afro-Amerikan mı? Hayır. Ha, aa, hayır diyecektim. Hayır. Ne bileyim ben karakterin buradan. Oğlu herhalde. Kardeşi oldu mu bilmiyorum. Şu, şu an hayır. Roman mi? Evet diyeyim hadi. Antrenör olmuş muydu? Hayır. Antrenör mü? Hayır. Karakterin solak mı? Bilmiyorum. Bak tek adam bilemedim. Hayır. Karakter... Yok bir de bacakları, tövbe tövbe. Var. Adını biliyorum. İki göz. Yok, bir, bir gözü var. Sen ne kadar soru. Karakterin hayır. Tövbe. Hayır. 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 Bir oyunda hayır. Tekerleri. Karakterin nasıl tekerleri olsun? İnsan. Futbolcu. Türkiye'de aa, bo gitti. Portekiz'de değil. Şu an bir takımda herhalde oynamakta. Bilmiyorum dedim. Siyahi herhalde değil. Brezilyalı herhalde. Bir, bilmiyorum. Galatasaray'da oynadı mı? Evet. Hayır. Herhalde açıklamayacak. Galatasaraylı hayır. Şu anda bilgisi yok. Benim futbolcu mu? Evet. Valorant, Valorant. Hayır, Valorant'lı. Hayır. Kaleci değil. Galatasaray. Evet. Galatasaray'da. Hayır. Mısırlı mı? Hayır. Ya bunu bilemiyor. Bunu bilemiyor. Osimhen'e sorayım. Evet. Hayır. Evet. Evet. Bildi. Hayır. Evet. Bildi.
Akbank Mobil yenilikçi ve öncü teknolojileriyle seninle sen oluyor, hayatına uyum sağlıyor.
Hayır dedim ya. Hayır. Evet. Nijerya'ya hayır dedim. Hayır, Nijerya'ya evet dedim.
Ribery'i bilemedi. Şimdi sıradakine geçiyoruz. Arda Güler'le Kenan Yıldız'dan sorup e, kapatacağım. Hayır girmedi. Hayır. Evet. Hayır. Evet bildi. Arda Güler. Arda Güler. Arda Güler. Arda Arda Arda. Şimdi Kenan Yıldız'da sorup bitiriyoruz. Evet, karakterimiz Türk mü? Kenan Yıldız Türk. Futbolcu. Karakterin Galatasaray'la ilgisi var mı? Yok. Trabzon'da bağlantılı mı? Hayır. Hayır. Hiç Beşiktaş'ta da oynamadı. Fener'de de oynamadı. Bildi ki. Yıldız. Evet. Zaten soyadı Yıldız. Böyle nasıl yapıyordu? Şöyle. Heh. Ama siz görmüyorsunuz tabi. Sanırsam böyle yapıyordu. Aynen böyle falan yapıyordu. Evet arkadaşlar. Buraya kadardı. Hepinize görüşürüz. Bu videoyu çok beğenirseniz e, bunun ikinci bölümü de gelecek ve sizin yazdıklarınızı söyleyeceğim. İstediğini yazın. Hepinize bay bay. Görüşürüz.